Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün
Ana menü.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ne oluyor?
Oyna, düğme, bir bölü beş.
Oynayıp ki
Soyunma odası, düğme, beş bölü beş. Soyunma odası, düğme, beş bölü beş. Oyna, düğme, bir. Market, düğme, üç bölü beş.
Market.
Ayarlar, düğme, iki bölü beş. Market, düğme, üç bölü beş.
Adım ne? beş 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 T beş T beş T. Anne, ne oldu buna? Ses veriyor.
Oyna, düğme, bir bölü beş.
Yo. Siliyorum bunu ya. Siliyor.